Arkadaşlar, yeni maçıma hoş geldiniz. Yeni videoma.
Oğlum ben 4 numarayı takip ediyorum oğlum.
Atlayışımızı gerçekleştirdik.
Tamam.
İnşallah güzel bir video olur.
Lan nereye gidiyor?
Lobster'e.
Ney?
Lobster, lobster.
Ne star?
<laughs> Lobster.
<laughs> Star mı? Zılgıt olmaz mı?
Ya İbni kadar iyi.
He? Hey?
İyi.
Ne anlamadım be.
İyi.
Ben tamam be.
Tamam yapar.
Ben tamam be. Anam güzel bu be. Amına koyayım ortalık be.
Vallahi iyi mi? Vallahi.
Ne var ne var?
Adamı. Valla bir de ona sağ ol çıkıyor. Çıkıyor. Yapar.
Ne lan?
İyi mi?
Eyimin var. Lan oğlum kutsal yok mu bugün?
Ben arayacağım birazdan gelsin ya.
Oğlum abi silah verin amına koyayım ya.
Orada pompalı bıraktım onu. Büyük atar. Ne bıraktım orada yine? Ama adama adam
Ya Ceren bir dur senin de şimdi amına koyacağım. Ceren yazıp duruyor ya. Canı yarak istiyor ya. Adam geldi adam.
Haberim var. Heh.
Amına koyayım.
Farkı yok yapar.
Sıra gelir mi?
Oğlum adam var ya havada inmeden ölüyor adam. İndim ölüyor adam.
Arkadaşlar çok güzel maç dönüyor ya.
Burak tanır mı amına koyayım? İnekler. Oğlum takım yok mu değil mi? Beni vuruyoruz lan Live takım.
Kim?
Vermem mı? Bu Live takım var ya solda ismi çıkıyor. Onu diyorum götüne daha yok.
Ney?
Serkan takım. Ben vurdum.
Awesome. Awesome. Awesome.
Yeter şu anda 5.
Watch out!
Evet. Olur be gençler, ne yapacaksın?
Bakkaldan. İsmail'e satılmıyor mu Mehmet?
Şaban'ı oradan mı aldın? Şaban'dan mı aldın İsmail'den mi?
İsmail oradan.
He?
İsmail'den. İsmail.
He?
İsmail be.
İsmail kim? Botan mı?
Yok be senin orta yok mu? Ben yok. Kazıkçı İsmail.
Cikcik İsmail mi? Cikcik.
Kazıkçı kazıkçı.
Awesome. Marked a location.
Cikcik İsmail mi? Cikcik.
Hala abi diyor bir kola alıyorum diyor. 40 lira diyor. Bir hafta geliyorum 100 lira oluyor.
Hangi Ali?
Cin Ali, Cin Ali.
Ha, gelin buraya gelin çocuklar.
Ya geliyoruz be haydi.
Dur Ali yok mu? Dur Ali. Var, Dur Ali yok mu?
Marcos on the road.
Buranın amına geçireyim şimdi.
Valla gene.
Ben değilim. Ben değilim, 4 numara yaptı valla.
Değil mi? Ne yaptın? Kapalı vuracağım ben.
Geliyorum.
Arkam burada. Kapalı bakın dur.
Adamı dur göstereyim. Aynen.
Marcos on the road.
Mert nerede lan bu adamlar? Ben göremedim kimseyi.
Burada bir yerde ya.
Canı çok az.
Awesome. Thanks.
Marcos on the road.
Bana bunu götürmek diyorsan ben ne yapayım?
Dörtlü sal.
Ne yapayım? Ne dört tane mi oynuyor?
Oğlum abi sal amına bir şey sal yarram. Bitirdin amına ya.
Arkadaşlar çok iyi maç.
Melek bana istek atmış, birazdan oynayak diyor. Oynayacağız dedim ben de.
Kim?
Melek. Yapın be.
Mert baba. 4 numara aiming.
Torlak ne yaptın? İyi mi?
Be. İyiyiz iyiyiz.
Yo duruyor orada.
Ya amına kodum ne ara aldın götünü siktiğim.
Oğlum drop spike götürecek halim yok. Yere duruyor drop. Drop'un gitar.
Marcos on the road.
Bak yeni sikeyim seni.
Edoş diyor Edoş tümünü aç şöyle konuş lan konuş konuş. Lan öldürme yarram işte mal kız doyuyor.
Awesome. Awesome.
Tamam abi bak seni. Götünü yiyecek niye olmadı bilmiyorum.
Ha adam indi adam. Canı bir.
Götünü var mı?
Ne yapayım be? Amına kodu.
Mehmet sen şuraya gelsene Mehmet. Mehmet. Mehmet.
Geliyorum.
Mehmet. Mehmet.
Arkadaşlar like atmayı unutmayalım.
Mehmet.
Bir de abone olursanız çok sevinirim.
Barcodes on the road.
Ya bu amına kodumun kocasını kim konuşturuyor abi be?
Marked a location.
Ya amına koyayım Torlak konuşuyor Kattar.
Kardeş.
<laughs> Kattar atölyeci olmuşsun, haberim yok.
Barcodes. Barcodes on the road.
<laughs> Ya.
Awesome.
Ne değil mi?
Oğlum adam var lan.
Ya. Hani be? Hani? Nerede? Bot.
Damısına koymuyor.
Böyle çala çala kill bırakmadım. Bak çala çala kill bırakmadınız.
Nenin ya?
Yani o zaman lobi çek kanka. Mal mısın? <laughs> Mert senin adam konuşuyor. <laughs> Ya vuruyorlar işte. O kaç kişi kaldı Mert? Senin iki kişi var. Şimdi birini ben vururum. Yo vurdular. Ha tamam. Bitti işte. Güzel maç. Güzel maçtı. İyiydi yani.